Ben bu videoda hiç yokmuşum Ebru.
E gösterme beni bir parça. <laughs>
Normalde bu videonun devamında gelen paketleri açmıştık, üzerimize giymiştik. Onlarla ilgili bir bölüm daha vardı ama bu video bu haliyle güzel. Onu bir sonraki videoya bırakalım. Ne dersin?
O videoda Star Fahir. Kargo kutumuza düşenleri göstereceğiz. İlk önce Fahir'in ablası Ferhan'ın yeni girişimi bu. Ferhan bunları tek çizim tekniğiyle, yani elini hiç kaldırmadan çiziyor. Sonrasında yardımcı olur musun?
Hı hı.
Dijital ortama aktarıyor ve orada renklendiriyor. Ondan sonra da bunlar poster olarak basılıyor. Boyutlar standart boyut. O yüzden herhangi bir standart boyut çerçeve satan yerden alabilirsiniz. Yani özel çerçeve yaptırmanıza gerek yok. Ben de heyecanla bir yandan bakıyorum.
Ben de bir zarar vermeden çıkartmaya çalışıyorum. Sen anlat.
O kadar korunaklı geldi ki bazen insan böyle şeyler alırken merak ediyor.
Hı hı.
Paketleme çok önemli çünkü sağı solu kırılıyor.
Wow.
Çok güzel değil mi?
Nefis.
Bayağı kalın karton kıvamında bir kağıt bu. Zaten en iyi kalite kağıdı kullandığını biliyorum. Ayrıca baskıda da hiçbir zararlı boya maddesi yok.
Çok iyi.
Bence muhteşem.
Bakayım.
Yani sanatçının işine karışılmaz ama ben yatak odamızın başı için ona iki tane daha da büyük ve mümkünse dört tane surat figürü olan sipariş verdim açıkçası ama o bana özel.
Herkese sipariş yapıyor ha.
Belki bir nokta... Hayır, hiç kimseye sipariş yapmıyor. Bana da yapması aslında gerekmiyor.
<laughs>
Belki bir yerden sonra böyle özel olarak çizmeye başlayabilir tabii ki ama bunlara şu anda yetişmesi mümkün değil. Instagram'dan da Iconjanehome hesabını takip ederseniz Ferhan çok zevkli bir insan ve evini de acayip güzel dekore etti yakın zamanda. Oradan da çok paylaşımlar yapıyor ev dekorasyonuna dair. Birçok insanın da faydalandığını biliyorum. Ayrıca bu yaptıklarını da duvarlara ne şekilde beraber asabileceğinizi, güzel kullanabileceğinizi de gösteriyor. Bence mutlaka göz atın ve ilgileniyorsanız da kendisinin web sitesinde artık bu posterler satışta.
Evet. Bir diğer paket sıra bana geldi. Bana gelenlerden bir tanesi. Bunu bana arkadaşım yolladı, Mert. Yollamadan tabii adresimi istediği için biliyorum ne olduğunu ama açmamıştım. Paketi birlikte açıyoruz. Ben onun dokuz yüz on bir almasına...
Şu makas bize doğru geliyor.
Tamam, makası koyuyorum. Onun dokuz yüz on bir almasına vesile olmuştum. O da bana naçizane hiç gerek olmamasına rağmen inanılmaz, inanılmaz, evet, bana bir
Aa, çok güzelmiş. Çocuklar bunu alır.
almasınlar. <laughs> Bunu ben saklayayım, çocuklar almasın.
<laughs> Bu mouse mu?
Evet, bu mouse Martini Racing, şöyle göstereyim. İnanılmaz gözüküyor. Fakat bir tane daha var. Bunu söylemişti ama bir tane daha paket çıktı. Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Tişört mü?
Evet. Şunu sen açar mısın?
Tabii.
Mert burada sürpriz yaptım vallahi, bak bunları bilmiyorduk. Bir dakika. Şuna bakar mısın? dokuz yüz doksan yedi harikulade.
Çok güzelmiş. Bu nedir?
Boxer motor yatay karşılıklı, yani Flat Six Porsche. Bayıldım. Yani çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Mert'in de bir YouTube kanalı var. O da videolar çekiyor.
Yakın dönemde mi başladı?
Aynen, yakın dönemde bir altı ay önce falan başladı. O da bu karantina sürecinde videolar yapıyor. Onun kanalına da bakabilirsiniz.
Kadınlarla erkekler alışverişe beraber gidiyorlar. Ben hep Fahir'in fikrini almak istiyorum. Tek başıma sıkılıyorum. Tek başıma olduğumda bile ona kabinden fotoğraf çekip yolluyorum. Genelde şöyle oluyor. Ben kabine giriyorum birkaç bir şey alıp. Fahir dışarıda oturuyor ve telefonuna bakıyor. Ben çıktığımda değerlendirmeler yapıyor. Sonra bir on on beş dakikanın sonunda iş onun için bayağı sıkıcı bir hale gelmiş oluyor. Yani sanki onu orada kıtır kıtır kesiyorlar gibi bir oflama poflamaya dönüyor. Ben de ya ne yapalım işte bir kere geldik de bilmem ne ben sana sormayacağım mı falan filan diyerek böyle bir harala gürele şeklinde çıkıyoruz oralardan genelde.
Hı, sonra?
Fahir için beraber alışverişe gittiğimizde ise <laughs> şöyle oluyor. Bilmiyorum hangisi daha kötü. Ben mutlaka o mağazada da, yani full erkek mağazası değilse, bazen full erkek mağazasıysa bile kendime göre bir şey buluyorum ve Fahir de bana ona konsantre olmak yerine kendime konsantre olduğum için biraz bozuluyor. <laughs> Bir şeyler oluyor. Yani bu beraber alışverişe gitmemiz bizim için çok hayırlı sonuçlanmıyor. Ama geçen hafta burada oturduk beraber bir saat bilgisayar başında geçirdik ve online alışveriş yaptık. Ve tek tek Fahir'in şu paketin içine attığı şeyleri sabırla seçtik.
<laughs>
Şimdi paketi açalım. Bakalım Fahir bu yaz neler giyecek?
Nasıl?
Yakıştı.
Bunun aynısını zaten düzünden daha önce de almıştım. Çok giyiyorum. O yüzden bunu denememe gerek yok. Bu da gayet güzel. Böyle üzerinde kırçıllar var.
Beğendim. Şortunla da çok güzel oldu renkleri.
Teşekkürler. Devam.
Bir yere gidebilecek olsam böyle <laughs> gidebiliriz. Evet, next. Hadi gel.
Geliyorum. Tadam! <laughs> Ananas kafalar.
Çok güzel. Artık benim ananaslı tişörtüme özenmekten vazgeçersin. Sıradaki. <laughs> Ay hiç alışmamışım. Yani gömlek çok güzel de seni böyle bir şeyle kısa kollu ve böyle havai
Bir kere aynen kısa kollu gömlek zaten uzun zamandır hayatımda yoktu. Hala da çok benimsediğim bir şey değil. Ama sonuçta havai gömlek böyle oluyor. Benim bütün aldıklarım medium beden ama bunu alırken de düşünmüştük large mı alsak diye. Bence hani sonuçta bu tip bir havai gömlek daha dökümlü, large olsa daha iyi olabilirmiş değil mi?
olabilirmiş, evet. Ama deseni çok güzel.
Ama desen bence de kumaş da gayet güzel.
Kumaşı güzel mi?
Yakası da güzel.
Aloha.
Aloha.
Öyle diyor.
Evet.
Şurada.
Fiyat söyleyeceğiz mi?
Hayır. İlgilenen gider bakar. Şimdi sırada ne olur benim istediğim gömleği dener misin?
Denerim. Bu, bu da küçük oldu galiba Ebru medium.
Hı?
Bence güzel.
Güzel ama ne bileyim yani göğsü falan likralı olması güzel bu arada. Üzerindeki şeyler çok güzel, göster onları bak.
İşte o yüzden seçmiştik zaten bütün ısrarlarla.
Ve baskıymış bunlar, bak ben işleme falan zannediyordum. Baskı.
Aa evet.
Şu an evet ütüsüz olduğu için tabii çok güzel görünmüyor ama benim gömlekte large almam lazım galiba. Ya da kilo vereyim.
Sen bunu çok rahat giyersin. Yok, kiloyla alakası yok, bu yapıyla alakalı da. Havai gömlek evet, daha bol olsa evet ama bunu bu şekilde giyersin ya. Bu bol giyilecek bir gömlek değil ki.
Ne?
Evet, sıradaki.
Şöyle de bir aksesuarımız var.
Muhteşem.
Bayıldım. Buna bayıldım.
Şortla da.
Şortumla falan inanılmaz oldu.
Pembe pantere benzedin.
Benzedin mi? Çok güzel.
Çok güzel. Bunu da ben seçmiştim. Ne yalan söyleyeyim.
Bunun bir rengi daha vardı galiba.
Bilmiyorum.
Ama bu renk çok güzel.
Evet. Bye.
Bir sonraki Carviser çekim tişörtümüz sanki bulundu.
Güzel. Sen bunu mesela kendine göre biraz bol mu acaba diğer giydiklerine göre?
Evet, bana göre biraz bol gibi. Medium.
Yok, bence güzel gayet.
Güzel mi?
Evet.
Zaten iyi yıkanışta biraz daha toparlar, tamamdır.
Sıradaki. Buyurunuz.
Bu hayallerdeki renk olmadı.
Mm-mm. Evet, biz bunu sipariş verirken o kırmızıyla gri de güzel durmuştu.
Biraz daha kırmızıydı bu. Öyle. Evet ama bu biraz daha bordo.
Ve çok koyu kalmış yani, esprisi ka- olmamış. Başka rengi var mıymış tişörtün acaba?
Var bunun başka rengi de var.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet. Mesela bak yeşili var.
İşte onlar da daha güzel olabilirmiş, bej yeşil.
Bu daha güzel. Sonra bir tane daha var galiba. Beyazı var.
Evet. ı-ı. Bunu beğenmedim.
Bu tişört bayıltmadı.
Short.
Şort şöyle. Şortun bende grisi var. Hemen her gün onu giyiyorum. Kesimi falan çok güzel kumaşı. Fakat ki buralar böyle çok özenilmemiş kumaşlar olsa da şurada mesela hata var. Bunu beğenmedim.
Evet, bunun havası böyle bir sanki kesik gibi, dikişsiz.
Öyle zaten aynen.
Ama bu fazla kesik olmuş.
Ama rengi falan da çok güzel. Kumaşı da güzel.
Rengi güzel ama.
Ama burada biraz hata var. Bunu artık ne yapacağız? Şurada dur. Senin şu makasla şu fazlalığı ben şuradan bir şöyle
İşte mağazada bunu yapamıyorsunuz mesela.
bunu yapamıyorsun bak. Şöyle şimdi.
Oldu mu şimdi bu Fahir?
E yani hiç yoktan daha iyi olacak. Dur. Bak. Sonuçta hatasını birazcık olsun örtmüş olduk.
<laughs> Güzel, güle güle kullan.
Teşekkürler. Sonlara geldik. Bak işte bu havai gömlek oldu. Niye biliyor musun? Bu çünkü böyle tiril tiril, öbürü gibi değil.
Bu da çok güzelmiş rengi falan.
Bu çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim, rakiplerinden ayrılıyor bu. Rakiplerinden kumaşıyla ayrılıyor. Bayağı beğendim. Yani bu tam işte
Bu alışverişin star parçası bu mu?
diyebiliriz. Evet.
Alışverişin yıldızı diyebilir miyiz?
Evet yani kaç para vermiştik hatırlamıyorum ama herhalde verelim mi hemen bir dakika.
Hadi bir tanesinin fiyatını söyleyelim. Madem bunu çok beğendim, bunu söyle.
Bunu söyleyeyim. yetmiş dokuz doksan dokuzmuş.
Tabii siteye üye olursanız ne oldu?
Ah. Gelince haber ver diyor.
Tükenmiş mi?
Vallahi tükenmiş.
İşte siteye üye olup favorilerinize eklerseniz eğer aşağıya link bırakırız. Siz yine de üye olun ve favorilerinize ekleyin. Hem yeniden yeniden geliyorlar stoğa hem de indirime giriyorlar çok sık ürünler dönüşümlü olarak. O yüzden size indirim olduğunda favorilerinize eklediğiniz ürünlerle ilgili anında haber geliyor. Benim de zavallı bir kotum vardı ama deneyemedim.
Göstereceğim mi?
Bilmiyorum.
Göster. Vay, çok iyi.
Bu kotu ben online'da görüp beğenmiştim. Bu ara sitede manken üstünde göremiyorsunuz birçok yeni giren ürünü. Çünkü pandemiden dolayı çekim yapamıyorlar. O yüzden böyle askıda gördüğünüz zaman da pek bir şey ifade etmiyor. Fahir de bana bu çok dandik görünüyor demişti.
<laughs>
Halbuki ben rengine de bayılmıştım ki bir rengi daha vardı. Kumaşı da yazlık kumaş olduğunu bildiğim için istiyordum ki şu anda ütüsüz aslında pantolon.
Bakayım.
Şimdi benim boyum tabii bir yetmiş dört.
Güzel.
Bayağı uzun paçaları falan, hani tadilat gerektirir daha kısa boylu birine ya da topuklu ayakkabıyla giyilebilir. Ama sonra Ferhan'da gördüm. O da bunu beğenmiş. O almış ve onun üstünde gördüğümde mankende görmüş gibi oldu ve çok beğendiğim için Fahir'in siparişine bunu katı verdim.
Çok güzel olmuş. Rakiplerinden nesiyle ayrılıyor? Söyle bakalım.
Rengiyle ve kumaşının yazlık olmasıyla, inceliğiyle, bir de tabii fiyatıyla ayrılıyor.
Bunları da göstermeden edemedim. Buna bayıldım. Çok güzel. Kumaşı da baskısı da. Bu da öyle. Yani arabamdan uzak olduğum süreçte bu tişörtler bana ilaç olacak. Nasıl Ebru? Güzel mi?
Bakmadım ki ya. Kendime baktım oradan gelirken.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel. Ben siyahını daha çok beğendim.
Bayıldım. Ciddi misin?
Hı hı.
Öbürünün esprisi daha güzel. Yani bu zaten tamam benim bayıldığım kasa.
Ama öbürü yani çok araba araba.
Evet.
Bunu mesela günlük hayatta giydiğinde bu da arabalarıyla yaşıyor demez yani. Gerçi ödenmesini istiyor olabilirsin ama.
Bundan sonra ayda bir faydalanabileceğinizi düşündüğümüz, kendi aldığımız veya bize gelen paketleri bu şekilde açıp sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz.
Ayrıca sizden bize birçok platformda sorular geliyor. Sadece otomobil soruları değil, onları zaten Carviser'dan cevapladık. O soruları şu an geri dönüp dönüp toparlamamız mümkün olmadığı için bu videonun altına cevaplamamızı istediğiniz, hakkında video çekebileceğimizi düşündüğünüz konular da olabilir. Sorularınızı bırakırsanız en az ayda bir soru yoğunluğuna göre bir soru cevap videosu da yapmak istiyoruz. O yüzden sorularınızı bekliyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Biliyor musunuz ben şu anda Fahir'le ilk buluştuğumuz gün giydiğim kıyafeti giyiyorum. Eteğim o. Üstümde bir tane beyaz tişört vardı. Bu değildi ama. Ayağımda siyah sandalet vardı.